Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Suriye trajedisinde insan aklını dumura uğratan iki paralel gerçekle karşı karşıyayız. Bugünlerde Dürzileri konuşuyoruz. H T Ş ve cihatçı müttefiklerinin Suriye'ye giydirmeye çalıştığı elbise etnik, dini ve mezhebi azınlıkları boğuyor. Mezhepçi saldırılar, baskınlar, saha infazları, ganimetçilik, adam kaçırma ve gözaltında kayıp olayları belli mezhepleri vuruyor. Bu pratiklerin birinci hedefi olan Aleviler epeyce çaresiz. İkinci hedef olan Dürziler ise Aleviler kadar savunmasız değil ama onların durumu da iyi değil. Kendi öz savunma güçlerini dağıtmayan Dürziler, Kürtleri örnek alarak özerkliği e, kendileri açısından korunmanın bir yolu ve bir selamet kapısı olarak görüyor. Buna karşın İsrail'de azınlıkların durumunu kendi işgalci ve müdahaleci politikaları için kullanıyor, istismar ediyor. Şöyle düşünelim, bir buçuk yılda Gazze'yi yerle bir eden, elli iki bin insanı katleden, yüz yirmi bir insanı yaralayan, on binlerce insanı sakatlayan, iki nokta üç milyonu aç, susuz, ilaçsız, hastanesiz ve barınaksız bırakan soykırımcı bir güç kalkıp Suriye'de insanları korumaktan söz ediyor. Tabii bu çelişkinin altında tonlarca stratejik hesap var. İsrail onlarca yıldır üzerinde durduğu jeostratejik derinlik kazanma planları için somut adımlar atıyor. Ee, özellikle sekiz Aralık iki bin yirmi dörtten bu yana, yani rejim düştüğünden beri. Bu plan ya işgal ya da tampon bölgeleri genişletmeye dayanıyor. İsrail'i koruyan çemberi genişletmek en temel, en temel öncelik. Şimdi altmış yedide işgal ettiği Golan Tepelerinden söz ediyoruz. Golan Tepelerinin bir uzantısı olarak Güney Suriye şimdi bunun en önemli halkası haline gelmiş durumda. İsrail yıkılması için omuz verdiği Esad rejiminin ardından tarihi bir fırsat yakaladı. Golan'daki Şeyh Dağı, Kuneytra, Dera ve Süveydi'yi kapsayan Güney Suriye'yi fiilen tampon, tampon bölgeye dönüştürmeyi hedefliyor. Yani buralara yeni Suriye ordusunun asker ve silah konuşlandırmasını kırmızı çizgi sayıyor. Dürzilere koruma teklifi de bu tampon bölge planıyla doğrudan ilişkili. Yani Dürzilerin koruma ihtiyacı ile İsrail'in tampon planı burada çakışıyor. Bu durum karşısında Yeni Şam yönetimi Dürzilerin güvenini kazanacak adımlar atabilirdi.
Bunu gerçek bir ulusal kongreyle, esaslı bir anayasayla, kapsayıcı bir hükümetle, mezhepçi olmayan bir orduyla ve profesyonel bir güvenlik teşkilatıyla yapabilirdi. Fakat bunları yapmak yerine Dürzilerin kendilerini korumaya dönük önlemlerini doğrudan İsrail'in planlarına bağladı ve bunu işte kolaycı, kolayca bir şekilde İsrail'le birlikte hareket eden ve bu, bunun üzerinden de Dürzileri mahkum eden bir diskur geliştirdi. Bunları söyledikten sonra güncel duruma ve İsrail'in gerilime nasıl ve nereden dahil olduğuna e, dair bir takım şeyler aktarmak istiyorum. Dünkü yayınımda biraz anlatmaya çalışmıştım. yirmi altı Nisan'da Hazreti Muhammed'e hakaret eden sahte bir ses kaydı e, ortalığı karıştırdı. Humus'ta üniversite yurdunda Dürzi öğrenci avına çıktı birileri. Hama'da tüm Dürzilerin yok edilmesi çağrısı yapan yürüyüş düzenlendi. Şam'da H T Ş güçleri çıktılar. Elde kılıç Dürzileri tehdit ettiler. Kafalarını uçurmaktan söz ettiler. Sonra bu tehdit ortamında Şam kırsalında Dürzi, Dürzilerin yoğunlukta yaşadığı Ceramana'ya baskın düzenlendi. Kim düzenlendi? H T Ş ile bağlantılı cihatçı güçler. Cihatçı saldırganların komşu kasabadaki El Meliha'dan geldiği söylendi. Çatışmalar çıktı. sekizi Dürzi, dokuzu güvenlik görevlisi, on yedi kişi yaralandı. Pardon, öldü ve yaralananlar var. Şimdi burada Ceramana'da Dürzi ileri gelenleriyle H T Ş yönetimi arasında görüşmeler başladı. Devreye girenler oldu. Ardından dört maddelik bir ateşkes sağlandı, anlaşma sağlandı. Neyi öngörüyor? Tazminat ödenmesini, saldırganların e, yargıya teslim edilmesini, medya üzerinden dezenformasyona son verilmesi ve Şam-Süveyde yolunun güvence altına alınması. Şimdi tabii gerilimler tırmanınca bu yollarda e, artık geçilmez oluyor. Gerilim sürse de bir anlamda sükunet hasıl oldu. Fakat bu sefer dün gece Şam kırsalındaki bir diğer Dürzilerin yaşadığı yer Sahnaya, orada çatışmalar patlak verdi. H T Ş'nin Enformasyon Bakanlığı'na göre çatışmalar kontrol noktasına saldırıyla başladı. on bir güvenlik görevlisi öldürüldü. Bu saldırılar çatışmaları tetikledi. Suriye İnsan Hakları Gözlemevi'ne göre toplam on üç kişi öldü. Bunların on biri güvenlik görevlisi, diğerleri ise e, işte e, Dürzi savunma güçlerinden. H T Ş kaynakları Sahnaya'da güvenlik güçlerine devrik rejimin kalıntılarının saldırdığını öne sürüyor. SÜVEYDE yirmi dört diye bir e, haber merkezi var. Bunun yayın yönetmeni Rayan Maruf ise çatışmaların genel güvenlik güçlerinin Eşrefiye Sahnaya saldırmasıyla patlak verdiğini söylüyor. Sahnaya ve Eşrefiye Sahnaya aynı bölge fakat iki, iki ayrı mıntıkadan oluşan yerler. Dürzilerin kurduğu Ahrar el-Cebel el-Arap gücünün lideri Şeyh Süleyman Abdülbaki de bir açıklama yaptı. Dediği şey şu: Savunma ve İçişleri Bakanlıklarına yeni katılan aşırılık yanlısı kişilerin tüm tarafların onları durdurma çabalarına rağmen halkımıza saldırganlığını görüyoruz. Yani Dürzi tarafı bir bütün olarak belki H T Ş yönetimini değil ama H T Ş'nin kurduğu genel güvenlik güçleri içerisindeki e, kontrolsüz birimleri sorumlu tutuyor. Doğrudan H T Ş'yi sorumlu tutan ya da e, H T Ş'ye bağlı e, güvenlik güçlerini sorumlu tutan e, açıklamalar da var elbette. Ama bu sözünü ettiğimiz e, adıyla sanıyla açıklama yapan yetkililerin tutumundan bahsediyorum. bir Mart'ta Ceramana'da benzer bir gerilim patlak verdiğinde İsrail devreye girmişti. Ondan önce İsrail'e geçmeden önce aklıma gelen başka bir şey daha söyleyeyim. Bugün gün içerisinde bu çatışmalar durulmadı. Daha fazla H T Ş güç sevk etti. Hatta Hama'dan ve başka yerlerden e, tıpkı Alevilere karşı kullanılan dilde olduğu gibi bütün Dürzileri yok etmekten bahseden, Dürzilerin e, bıyıklarını yakmaktan bahseden, malum Dürziler bıyıklarıyla meşhur, bahseden tehdit mesajları geliyor. Şehirde de e, insanların e, işte aşağılandığına dair yine e, videolar görüyoruz. Bunu sahilde Alevilere karşı çok fazlasıyla görmüştük. Mesela ben benim gördüğüm bir videoda bir Dürzi işte bıyıkları zorla kesiliyor vesaire. Ee, ve yine e, aşağılayıcı yöntemlerle insanların gözaltına alındığını görüyoruz. Buna karşı Süveyde'den e, Dürziler de güç sevk etti ve bu güçler e, işte yolda e, pusuya kuruldu. Ölenlerin olduğu aktarılıyor. Ayrıca e, Sahnaya'dan çekilen e, bazı Dürzi güçlerinin e, çekildiği, e, sığındığı yakında bir köy. E, bu köye de işte saldırıların başladığı aktarıldı. Bu, bu çerçevede çatışmalar tırmanırken e, yine Dürzi ileri gelenleriyle H T Ş yöneticileri arasında da görüşmeler başladı. Bakalım bu gece bu işler nereye varacak? Fakat az önce sözünü ettiğim İsrail'in müdahalesi. İsrail bir Mart'ta e, tehdit etmişti. Ne ile tehdit etmişti? Eğer Ceramana'ya operasyon, askeri operasyon düzenlenirse H T Ş güçlerini vururuz diye tehdit etmişti. Benzer bir e, müdahale geldi İsrail'den. E, birkaç yerde e, müdahale olduğu söyleniyor. Yani birisi e, Sahnaya'ya yönelen güçlere, e, H T Ş güçlerine yönelik bir saldırı SİHA'yla düzenlendiği belirtildi.
Bunun dışında da Şam'da belli yerlerin hedef alındığı öne sürüldü. Bu bilgiler henüz tam olarak detaylanmadı. O yüzden ben de şu anda sadece bu kadarıyla yetineceğim. Fakat bir tarafta tabii siyasi tutum sayılabilecek açıklamalar var. Onlarla ilerleyelim. Başbakan <clears throat> Netanyahu'nun ofisinden gelen bir açıklama var. Ona göre İsrail ordusu Sahnaya'da Dürzilere saldırmak için harekete geçen aşırılık yanlısı bir grubu hedef aldı. Bu bir uyarı <clears throat> ateşiydi. H T Ş rejimine de ciddi bir mesaj iletildi. Bu mesajın içeriğini bilmiyoruz. Şam'dan e, Dürzilere zarar gelmesini önlemek için harekete geçmesi istendi deniliyor açıklamada. Bu söyleniyor. Netanyahu diyor ki İsrail Dürzi toplumuna zarar verilmesine izin vermeyecek. Şimdi böylesi bir tehdit e, mesajı e, eşliğinde ayrıca e, bir başka başka yönden bir hareketlilik de var. İsrail Yayın Kurumu'na göre İsrail İstihbarat ve Kuzey Komutanlığı Suriye'deki gelişmeleri artık yakından takip ediyor. SİHA ile yapılan saldırı başından itibaren bir uyarı mesajı olarak tasarlandı. Haaretz gazetesine göre İsrail ordusuna Dürzilere karşı şiddetin devam etmesi halinde Suriye rejimine ait hedefleri vurmaya hazır olmaları yönünde bir talimat verildi. Burada İsrail'in hangi kanaldan dahil olduğuna dair de birkaç şey söylemek istiyorum. Bu gelişmeler İsrail'de işin içine çekebilecek gelişmeler. Zaten İsrail yani Golan tepelerinden içeriye girmiş durumda. Fiilen işgali genişletmiş durumda ve bu durumda da <clears throat> Dürzilere karşı eğer hareketlilik devam ederse İsrail'in daha fazla olaylara müdahil olacağını anlıyoruz. Şimdi İsrail'in hangi kanaldan e, müdahale geliştirdiğini e, anlatmaya çalışırken İsrail tarafında Dürzilere e, bir bakmak lazım. İsrail'deki Dürzilerin ruhani lideri Şeyh Muvaffak Tarif e, burada öne çıkan isim. Şeyh Muvaffak'ın makamından da bir açıklama geldi. Buna göre Şeyh CARAMANA ve Sahnaya'daki son gelişmeleri kiminle görüştü? İsrail ordusunun Kuzey Bölge Komutanı ile görüştü. Ayrıca CARAMANA ileri gelenleriyle de temasa geçti. Şam'ı Dürzi toplumunu hedef alan saldırıların vahim sonuçları olacağı konusunda uyardı. Suriye halkına da bir mesaj verdi. Tüm kesimlere çekişmelere son vermeleri, mezhepçiliği ortadan kaldırmaları ve iç barışı tehlikeye atan terörist grupların arkasına takılmamaları yönünde bir çağrıydı bu. İsrail'de Yediot Aharonot gazetesine göre Dürziler bugün Celile'de lastik, lastik yakıp yolları kapattı. Ceramana'daki çatışmaları protesto etti. Şeyh Muvaffak da e, bir çağrı yaptı. Bu çağrı e, İsrail'e ve uluslararası topluma dedi ki İsrail'i, dünyadaki Yahudileri ve uluslararası toplumu bir katliamı önlemek için derhal harekete geçmeye çağırıyorum. İsrail biz konuşurken gelişen olaylar, olaylar karşısında seyirci kalmamalıdır e, ifadelerini kullandı. Evet, şimdi burada e, bu çağrıların Suriye'deki Dürzilerden gelmediğini söyleyelim. Bu çağrılar İsrail içerisindeki e, Dürzi liderden geliyor. Fakat bir taraftan bir de Lübnan'daki Dürziler var. Onlar İsrail'in bu işe karışmasını istemiyor. Dürzilerin de İsrail'den uzak durmalarını talep ediyorlar. E, onlar da devreye girdiler. Siyasi kanattan Veli Canbolat H T Ş'yi e, işte e, aradı. H T Ş'li yetkilileri aradı. Ürdün, Suudi Arabistan, Katar ve Türkiye'deki yetkililerle görüştü. Bu olayların e, kontrol altına alınması için. Daha önce de birkaç kez e, devreye girmişti. Suriyeli Dürzileri İsrail'in ayartıcı girişimlerine e, prim vermeyin e, ve e, yani Suriyeli Dürzilerden İsrail'in ayartıcı girişimlerine prim vermemeleri e, vermemelerini istemişti. E, ayrıca işte Colani ile de görüşmüştü. Sonra Türkiye'ye geldi. Erdoğan'la da görüştü vesaire. Şimdi öte yandan Lübnan'daki Dürzi ruhani lideri Şeyh Sami Ebu El-Muna da e, olayları yatıştırmak için yerel ve uluslararası alanda bazı temaslar e, yürütmüş. E, Suriye, Lübnan ve İsrail işgali altındaki topraklara dağılmış olan Dürzilerin e, işte farklı siyasal tercihleri var. E, bu olaylar e, gelişirken bu tercihlerin e, ne kadar farklılaştığını da görüyoruz. Lübnan Dürzileri doğrudan İsrail'in karşısında yer alıyor. Suriye'de ise Dürziler Arap ulusal kimliğine sıkı sıkıya bağlı bir grup olarak biliniyor. iki bin on bir sonrası e, çatışma sürecinde ya Nusra Cephesi gibi İslamcı gruplardan korunmak için kendi milis güçlerini kurdular, ya Suriye ordusunun yanında ulusal savunma güçleri olarak örgütlendiler ya da çatışmalardan uzak durmayı tercih ettiler. iki bin yirmi sonrası ekonomik çöküş sürecinde SÜVEYDE vilayeti rejime karşı gösterilerin merkezi haline geldi ama Suriye yönetimi bunlara karşı askeri güç kullanmadı, musamaha gösterdi. Şimdi rejim devrildikten sonra Dürziler H T Ş'ye boş e, beyaz bir kağıt sunmadı. Yani yeni anayasa yazılıp kapsamlı hükümet ve ulusal ordu kuruluncaya kadar Dürzi bölgelerinde H T Ş'nin e, var olamayacağını söylediler. Burayı H T Ş'nin kontrol edemeyeceğini duyurdular. Bu da krizlere, gerilimlere yol açtı. Çok sayıda temas kuruldu ama Dürzilerin tutumu yekpare değil. Dürzi ruhani liderliğini oluşturan Şeyh, Şeyh e, Akil e, üçlüsünden Şeyh Yusuf Carbua ve Şeyh Hamud el-Hinnavi e, işte güvenceler için Şam'da müzakereye açık bir pozisyon alıyor. Daha çok görüşerek, konuşarak bu işleri bir yere bağlamaktan yana duruyor. Şeyh Hikmet el Hicri ise özerklik talebinin sözcüsü olarak öne çıkıyor. Şimdi e, Hicri'nin açıklamaları daha sert. Son gelişmelerle ilgili de e, doğrudan e, H T Ş yönetimini suçlayan e, çıkışta bulundu. H T Ş destekçileri Şeyh Hicri'yi, Hikmet el Hicri'yi İsrail'in himayesine bel bağlamakla suçluyor. Böylesi bir dil var. Bugün mesela Hama'dan yola çıkan e, H T Ş e, işte güçleri de e, benzer ifadeler kullandılar. E, yani İs- İsrail işbirlikçilerini yok etmekten bahsediyorlar ama İsrail işgali genişletirken İsrail'e hiçbir şey yapmıyorlar bu arada. İsrail Şeyh Muvaffak ile birlikte Mart'ta altmış kişilik ruhaniler heyeti için Golan Tepelerine bir ziyaret tertiplemişti. Yani İsrail fırsatını buldukça, Dürzilerden bir kanal açtıkça ilerlemeye çalışıyor. Süveyde'den katılım olmamıştı bu e, ziyarete ama Hicri'nin bu ayartma operasyonuna zımnen onay verdiği de öne sürülmüştü. E, bundan e, daha kapsamlı bir etkinlik daha düzenlendi. Bu tartışmalara yol açmıştı. E, bu ziyaretle ilgili olarak SÜVEYDE merkezli Dürziler daha mesafeliydi. E, İsrail'e müdahale çağrısı yapanlara karşı çıkan Dürzileri de görüyoruz. Ee, Suriye'deki genel Dürzi eğilimi bu yönde aslında. Ee, sözünü ettiğim ikinci büyük etkinlik de şu, yirmi beş Nisan'da oldu. beş yüz kadar Suriyeli Dürzi Golan Tepelerindeki Dürzi kasabası Mecdel Şems üzerinden Şuayb Peygamber'in türbesini ziyaret etti. Esad döneminde e, böyle bu tür ziyaretler mümkün değildi. İşgal altındaki topraklara seyahat etmek yasaktı. Bu türbe Aşağı Celile'de Hittin köyü yakınlarında yer alıyor. Ziyaret H T Ş yönetimi tarafından da onaylandı. Aksi halde zaten bu mümkün değil. Bu da İsrail'le ilişkileri normalleştirme arayışının bir göstergesi sayılıyor. Bir işaret, yumuşama, yeni bir tutum aslında. İşgal altındaki Golan Tepelerinde yaşayan Dürzilerin durumuyla ilgili de birkaç şey söylemek istiyorum. Yaklaşık yirmi bin Dürzi yaşıyor işgal altındaki Golan Tepelerinde. Çoğunluğu şimdiye kadar İsrail vatandaşlığını kabul etmedi. Yani bunlar hala Suriye vatandaşı.
Fakat İsrail'in genelindeki durum biraz daha farklı. Yaklaşık yüz elli bin Dürzi yaşıyor. İsrail ordusuna katılım gösteriyorlar. İleri düzeyde bir entegrasyon gerçekleşmiş durumda. Onların tepkileri işte e, bu Şeyh Muvaffak'ın da e, çizgisine e, uygun. İsrail'in Suriye'deki e, işgal, saldırı, müdahale ve tehditlerini Golan'ın e, altındaki ve üstündeki zenginliklerden çok ayrı ele almak mümkün değil. Biraz da bunlardan söz etmek istiyorum. E, Golan Tepeleri İsrail açısından üç e, bakımdan e, son derece değerli. Niye bu kadar Golan üzerinde duruyor? Dürziler e, üzerinden niye müdahale geliştiriyor? Bunu anlamak için bunlara biraz değinmek lazım. Yayınımın girişinde sözünü etmiştim. Stratejik derinlik önemli. Bir tampon bölge oluşturmak istiyor. Bu geçmişten beri olan bir şey. Bir başka mesele Celile Denizi ve Ürdün Nehri'ni besleyen e, su kaynakları. İşte Cebel Şeyh, e, Cebel El Şeyh ya da Şeyh Dağı e, su kaynakları açısından son derece kritik e, önemde ve bütün bu bölgeyi artık İsrail çevirdi. Ve yerin altındaki zenginlikler, yani petrol yatakları. Bu çok konuşulmayan bir şey. Suriye iki bin on bir sonrasında çatışmalarla boğuşurken İsrail de sessiz sedasız Golan'da petrol arama çalışmalarına yeniden başladı. Ee, yeni bir durum var tabii. Yani e, Suriye'de rejim yıkıldıktan sonraki durumdan söz ediyorum. El Ahber gazetesine göre İsrailli mühendislik ekipleri son günlerde Golan'ın ayrışma bölgesine bitişik arazilerde çalışmaları yoğunlaştırdı. Golan'daki petrol arama çalışmaları yeni değil tabii. Yani yetmişte resmi olarak başlamıştı. Yani işgalden dört yıl sonra. Bu çalışmalar e, ilhak kararından sonra genişletilmişti. seksen sonrası dönemden bahsediyorum. Fakat Oslo barış sürecinde bu çalışmalar askıya alınmıştı. Yani doksan üç bandından bahsediyoruz. Ee, ancak e, Netanyahu iktidara gelince projeler yeniden e, öne çıktı. doksan altı doksan yediden sonraki süreçte. E, peki e, tekrar Suriye'deki bu iki bin on bir e, kirli müdahaleler sonrasındaki süreçte ne oldu? Özellikle iki bin on beşte e, ilgi çeken e, bir takım sondaj çalışmaları oldu. Afek Enerji bu işin başını çekiyordu. E, çok ilerleme kaydedip kaydetmediğini bilmiyoruz. Ancak şimdi yeniden e, bu işlere tekrar e, döndüler. El Ahbar'a konuşan yerel kaynaklar diyor ki bu son mühendislik çalışmaları sadece petrol değil su kaynaklarıyla da ilgili olabilir. Şimdi İsrail'de dümende aşırı sağcı ve dinci partiler e, işte hani dediklerini yaptırıyorlar. Hevesleri adeta köpük saçıyor. E, ve e, bakıyoruz mesela Maliye Bakanı Bezalel Smotrich e, işte Gayet net konuşmuş. Ben de onun sözleriyle bu programı bitireyim. Salı günü işgal altındaki Batı Şeria'da bir konuşma yaptı. Dedi ki Tanrı'nın yardımı ve savaşmaya devam eden askerlerin cesaretiyle bu operasyonu Suriye parçalandığında, Hizbullah ağır bir darbe aldığında, İran nükleer tehdidinden arındırıldığında, Gazze Hamas'tan temizlendiğinde ve yüz binlerce Gazze sakini başka ülkelere sürüldüğünde sonlandıracağız. Evet, Dürzilerin tutumuna dair bir ilave daha yapalım. İsrail'in bu e, vizyonundan sonra İsrail'in Dürzilere himayelik iddiasının otomatik olarak Dürziler tarafından kucaklanacağı sonucu çıkmaz. İsrail'i caydırıcı bir faktör ya da Şam üzerinde baskı aracı, aracı olarak görmek isteyenler var. E, fakat Dürzilerin tarihsel olarak siyasal tutumlarını şekillendiren unsurları da aşağı yukarı biliyoruz. Bunlar nedir? Arapçılık, Arap ulusal kimliği, milliyetçilik, Dürzi inancı ve dış, dış müdahalelerin reddi. Sultan Paşa el-Atraş'ın bir asır sonra hala ulusal bir kahraman olarak sahiplenilmesi, anılması işte bu değerlerden ileri geliyor. Bugünlük bu kadar. İzleyen, dinleyen, yorum yazan, soru soran, paylaşan, abone olan, katkıda bulunan herkese teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.